Evet, değerli izleyiciler, TOBB himayesinde düzenlediğimiz Türkiye Teknoloji Buluşmaları'nda şimdi çok özel bir konuğum daha var. Sevgili dostum ve Esas Holding C E O'su Çağatay ÖZDOĞRU. Hoş geldin.
Merhaba Hakan, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Evet Çağatay'cığım, dijital olarak maalesef birbirimizle olabiliyoruz bu dönemde. Üç haftalık da bir kapanma geldi ama bu bir fırsat da olabilir. Biraz sen özellikle senin liderliğinde gerçekten Esas'ı Türkiye'nin en saygın ve en dinamik gruplarından biri yaptın. Bu açıdan yani mütevazi olmamanı isterim. Burada özellikle yaptığınız işler içerisinde yaptığınız yatırımlar ve şirketler var. Türkiye için gerçekten kritik olan KOBİ'ler ve pandemi sonrasında hızlanan bu dijitalleşme sürecinde biraz KOBİ'leri nasıl etkiliyor? Onu konuşmak istiyorum seninle. Dolayısıyla ilk olarak istersen bu dijital dönüşüm kavramından başlayalım. Yani senin tecrübelerinde Esas Holding olarak pandemi sonrası nasıl bir değişim görüyorsun?
Evet, öncelikle te, e, Hakan davetin için e, Buse'ye de çok teşekkür ediyorum. Ee, biraz sizi ge- geriye götüreyim, bazı tecrübelerimi paylaşayım izin verirsen bu vesileyle. Ee, bilmeyenler olabilir. Yani ben kariyer hayatıma teknoloji sektöründe, yüksek teknoloji sektöründe başladım. Ee, işte Unisys gibi, I B M gibi, France Telecom gibi şirketlerde e, yaklaşık on beş yıl çalışıp daha sonra e, Sabancı Holding'de de yine teknoloji e, konularında görev yaptım. Şimdi biz <clears throat> bin dokuz yüz doksanların başında ben e, yüksek lisans sonrası e, Türkiye'ye döndüm Amerika'dan ve e, burada teknoloji sektöründe e, mühendis olarak kariyerime başladım. Şimdi o zaman, o zamanlardan bir şey yaparsak, yani bu dijital dönüşüm konsepti o zamanlar da vardı. Tabii o zamanki dijital dönüşüm e, konsepti e, o zaman işte Excel kullanmak, Word kullanmakla belki başladı diyebiliriz. KOBİ'ler açısından söylüyorum. Tabii büyük şirketler e, daha önce de başladılar kesinlikle ama KOBİ'ler açısından e, böyle bir serüven başladı diyelim. Şimdi ben o zaman böyle gençken diyelim böyle e, teknoloji konferanslarında konuşmacılık yapıyordum. İşte panellere katılıyordum falan vesaire. Orada kullandığım bir cümle vardı. Onu e, söylemek isterim. Dedim ki yani hesap makinesi ve daktilo yerine Word ve Excel kullanmak değildir dijitalleşme. Ee, ya o zaman bizim e, diyelim KOBİ'lerin mantığında aynen hesap makinesi yerine Excel kullanalım, işte daktilo yerine Word kullanalım gibi bir e, mantaliteyle olay başladı. E, bu bir bu bir kafa, bu bir kafa şeyi, bir e, bir mantalite olayı. Ondan sonra ikinci, e, daha sonraki sorularında belki bunun da detayına girerim. Ama <clears throat> sonra yavaş yavaş bir evolüsyon oldu diyelim. E, işte internetin Türkiye'ye gelmesi, ondan sonra bu e, mobil, e, Turkcell, işte o zaman Telsim vesaire mobil e, şirketlerin pazara girmeleri ve onların da yine internet hizmetlerini paylaşma, e, başlatmalarıyla tabii bir değişim oldu. Daha sonra işte e, daktilo yerine veya hesap makinesi yerine bilgisayar kullanan KOBİ'ler yavaş yavaş böyle bir internet web sitesi kavramıyla başladılar. Web siteleri kurdular. Ondan sonra daha elektronik ticaret falan ortada yok tabii. Yani ben o zaman çok iyi hatırlıyorum. Bu bir internet bağlantısı almaları için altmış dört K o zaman. Ondan sonra bir e, bir web sitesi kurmaları için şirketleri bayağı ikna etmeye çalışıyorduk. Ama bu da bu da gelişti. Ondan sonra işte muhasebe yazılımlarıyla tanıştılar. E, Logo gibi. Logo'nun burada tabii gerçekten Tuğrul Bey, Tek Bulut, yani gerçekten büyük bir e, katkısı oldu Türkiye e, dijitalleşmesine diyelim. Ondan sonra ve böyle bir süreç. Şimdi, şimdi de bugünlere geliyoruz yavaş yavaş. E, dijitalleşme nedir? Yani dijitalleşme bir bir mantalitedir. <clears throat> Yani ta, şeyden coğraf e, edebiyat dersinden hatırlarız. Hani sanat için sanat mı, halk için sanat mı gibi kavramlar e, öğretmişlerdi bize. Ondan sonra dijitalleşme de böyle bir şey. Yani dijitalleşmek, dijitalleşmiş olmak için mi dijitalleşmek, yoksa yoksa gerçekten bunu e, bunun işe yaraması için mi dijitalleşmek? Hakan. Yani bu bu çok şey. Bu bu çok önemli bir, nasıl söyleyelim, bir e, kafa, mantalite değişimi. Yani niye dijitalleş, niye dijitalleşelim ki? Hani işlerimiz, yani dijital tabii ki daha verimli olalım. Yani ondan sonra mutlaka sürdürülebilirlik gelsin. İşte büyümede sürdürülebilirlik, diğer karlılıkta falan vesaire. Ama sevgili Hakan, yani bu dijitalleşmenin e, asıl şeyini ben şuna bağlıyorum ki o zaman, yani bu geçmişte de aynı şekilde olduğunu düşünüyorum. Dijitalleşmenin e, neticesi veya o e, nasıl söyleyelim mantalite değişmesi aslında inovasyon, yani bence. İnovasyon, tamamen inovasyon, yaratıcılık.
Yoksa niye dijitalleşiyoruz ki? Yani niye ben proseslerimi işte bilgisayar ortamına taşıyorum falan vesaire. Ya bunun, bunun şeyi nasıl söyleyelim? Şirketlere asıl getirmesi gereken e, mantalite şeyi, mantalite değişikliği, e, yaratıcılığın öne çıkması. Fasoncu mantaliteden çıkılması, katma değer yaratan mantaliteye geçilmesi diye düşünüyorum. Yani bu şekilde bir şey yapayım, bir e, giriş yapmış olayım diyelim.
Bence e, biraz felsefi ama çok doğru bir yerden girdim. Bu arada yaşımız da ortaya çıktı ama onu sonra e, konuşalım. E, peki siz e, yaptı, yatırım yaptınız, yani e, çok önemli e, şirketlere yatırımlar yaptınız. Buradan başarılı çıkışlarınız oldu, bir portföy yönetiyorsunuz. Burada e, yatırım yaptığınız şirketlerde e, dijitalleşme sizin için bir e, operasyonel bir başarı faktörü haline geldi mi? Bunu nasıl takip ediyorsunuz? Ve e, sence e, bu KOBİ'lerde bir rekabet e, avantajı e, yaratıyor olacak mı?
Yani mutlaka yine demin bıraktığım yerden devam edeyim. Ee, şimdi şirketin dediğim gibi yaratıcılığın e, promote edilmesi bir tanesi o. Dolayısıyla bu sadece e, sadece dijitalleşmede dijitalleşmeyle olacak bir şey de değil. Bu bir dediğim gibi kafa değişimi, özgür düşüncenin nasıl söyleyelim şirket içinde e, normal bir hale gelmesi, insanların o şey, düşüncelerini özgürce ifade edebilmeleri işle ilgili ondan sonra ve onların kendilerinde dinlenmeleri tabii. Ee, yani şirket proseslerini ve kafa yapısını dijitalleştirince ondan sonra bunun da önünde geçemeyecek diye düşünüyorum. Çünkü zaten genç nesilimiz de böyle. Yani kendilerinin dinlenmesini istiyorlar. Ee, buna bunu bu, bu çok önemli. Bu bir tarafı. Yani yaratıcı düşüncenin şey yapması, yerleşmesi ve promote olması. Şimdi öbür tarafa geçersek bizim yaptığımız işler vesaire tabii dijitalleşmenin sonucunda ne önemli? Şimdi big data diye bir, bir yani big data diye kısaca söyleyeyim.
Evet.
Büyük data diye kısaca söyleyeyim ama e, yani analytics, Türkçesi nedir analytics'in tam şey yapamadım ama verinin verinin yorumlanması diyelim. Verinin yorumlanması ve oradan stratejiler ortaya çıkarılması. Yani yine doksanlarda çok büyük şirketlerin, Koç grubunda olsun, diğer Sabancı grubunda e, bilgi işlem direktörleri vardı diyelim.
Evet.
Ondan sonra bunlar Chief Information Officer haline geldiler. E, ama şimdi baktığın zaman ya bu Chief Information Officer, C I O'lar artık asıl yani datanın, datanın şeyi, datanın sahibi, datayı yorumlayan ve datadan o datayı veri haline getiren ve veriden de tabii stratejiler ortaya çıkaran. Yani en küçük bir şirkette bile hiç fark etmiyor. Elindeki o veriyi çok iyi analiz edeceksin tabii ki ve proseslerini dijitalleştirerek verimli olacaksın. Ondan sonra işine konsantre olacaksın. Bu çok önemli. O, ve bu veriyi Hakan analiz ederek işte stratejilerini de bunun üzerine yapacaksın. Yani elektronik ticaret stratejilerini diğer e, bildiğin yani e, reel sektör, reel dünya stratejilerini perakende de, havacılıkta, her yerde ve işine farklılık getirmeye çalışacaksın. çalışacaksın. Yani bizim fazla Esas Holding'in e, reklamını yapmak istemem ama bizim biliyorsunuz yani bizim en büyük şeyimiz, yaklaşımımız işe farklılık getirmek.
Evet.
Havacılığı farklı yapmak, sinemacılığı farklılık yapmak, işte jimnastik salonlarını farklı şekilde, e, çünkü dünya şey, dünya farklılaşma ve yoğun rekabet e, içerisinde ve e, rekabetçi dünyada farklılaşmak da sahiden küçük e, nüanslardan ortaya çıkıyor. E bu da tabii akıl akılcılıkla, rasyonel düşünceyle ve o o datanın veri haline getirilmesi ve oradan rakibinin e, yenecek şekilde diyelim stratejiler ortaya çıkarmak çok alakalı. Yani ben bugün e, dijitalleşmeye baktığım zaman tabii dijitalleşmede bir verimlilik görüyorum, iki yaratıcılık görüyorum ve üç e, big data, analytics, buradan stratejiler oluşturulması e, diye toparlayabilirim.
Peki bu KOBİ'lerde gerçekten ve şirketlerde dijitalleşme mantalite, yeni bir mantalite gerekiyor dedin. Çok doğru. Burada KOBİ'lerde bu mantalite, yeni mantaliteye geçmek için sizlerin tecrübenizde en çok desteğe ihtiyaç duyulan alan ve alanlar nereleri?
Evet, e, <clears throat> şimdi yine eskilerden örnekler vererek Hakan e, düşüncelerimi ifade etmeye çalışayım. E, bizim şirket küçük olsun büyük olsun teknolojiden sorumlu arkadaşlarımız var, vardı, hala var. Dediğim gibi onlar şimdi şekil de değiştirdiler. Yani daha bilgiyle, bilgiyi, bilgiyi yorumlayan insanlar haline geldiler. Şimdi maalesef e, sıkıntımız şuydu. Nasıl söyleyelim? Outsource etme. Yani her şeyi ben yapacağım. Bu büyük bir sıkıntıydı Türkiye'de. Hala da büyük sıkıntı. Yani yurt dışına baktığınız zaman yurt dışında çok büyük bankalar, çok büyük endüstri kuruluşları birçok şeyini, yazılımını, e, veri merkezini, ondan sonra e, birçok teknolojiyle ilgili birçok şeyini, birçok e, operasyonunu e, bu işin uzmanlarına veriyor. Batı'da, Amerika'da, hatta Asya'da ondan sonra hiçbir sıkıntı yok. Bizim ülkemizde böyle bir sıkıntımız var bizim. Yani biz dediğim gibi yani çok büyük şirket olsun, KOBİ olsun çok fark etmiyor. Her şey bende olsun. Bilgisayarlar bende olsun, yazılım bende olsun. Ondan sonra aman e, dışarıdan dışarıya vermeyeyim, e, sahipleneyim ondan sonra. E, bu ne? Bu, buna ne, bu, bunun sonucu ne oluyor? Bir kere her yatırımı sen yapamıyorsun. Yani o kadar capex harcayacak bütçen de olmuyor ondan sonra. E, ve devamlı insan kaynağı gerekiyor vesaire, her şeye de yetişemiyorsun. Yani bizdeki en büyük dediğim gibi e, en eksiklik bir outsource etme, dışarıya verme. Bunu bir e, İngilizcesiyle software as a service veya bunu bir servis gibi, bir elektrik hizmeti gibi, bir ne bileyim ben başka bir e, enerji hizmeti gibi dışarıdan almak. Bu mantalite çok önemli. Yani ben bunu dışarı vereyim, e, uzmanlar benim adıma bunu yapsın. Yani benim veri, veri merkezimi işletsin, yazılımı oradan e, kullandığım kadar ödeyeyim ondan sonra ve ben kendi işime konsantre olayım. Ben yaratıcılığa konsantre olayım, pazarlamaya konsantre olayım, ne bileyim ben fark yaratmaya konsantre olayım. Ee, bu, bu bizim bence e, bizim ülkemizdeki en büyük sıkıntı bu.
Çok güzel.
Hala da bu. Ondan sonra dijitalleşmenin önündeki en büyük engel bu diye düşünüyorum açıkçası.
Çok çok güzel bir e, nokta. Yani açık inovasyondan, paylaşım ekonomisinden, dijitalleşmeden bahsettiğimiz bu yeni e, dünyada e, gerçekten e, mantalite e, derken, e, değişim derken önce kendimizden başlamalıyız diyorsun. E, sana bir de e, e, bunun girişimcilik ve inovasyon e, tarafından e, sormak istiyorum. Şimdi gerçekten son dönemin e, moda e, e, terimleri bunlar ve pandemi sonrasında bakıldığında aslında dünyada girişimciliğin e, tabiri caizse patladığı iki ülke var. Biri Amerika Birleşik Devletleri, işte Silikon Vadisi falan biliyoruz zaten. Bir de Türkiye. Zaten girişimciliğe çok yatkın bir e, milletiz ama bunu şimdi dijitalleşmeyle birleştirdiğimiz zaman işte e, unicornlarımız olmaya başladı. E, birkaç tane çıktı, e, gerisi de e, inşallah gelecek. Siz e, esas holding olarak hem kurumsal girişimcilikte, özellikle e, ailenin de değerli fertlerin de içinde bizzat örnek olduğu ve tabii ki yönetim olarak, profesyonel yönetim olarak çok aktifsiniz. E, bu baktığınız zaman biraz e, e, bu aktivitelerinizden e, bahsetmenizi isterim e, ve başka hangi alanlarda e, KOBİ'ler için e, katkı ve fark e, yaratabiliriz?
Evet, önce bir e, ben de bir felsefi bir felsefi veya nasıl söyleyeyim kendi e, naçizane e, biraz politik diyelim. Politik derken yani şey daha genel anlamda. Şimdi girişimcilik, biz girişimci bir ülkeyiz. Evet, girişimcilerimiz var. Doğru. Ee, ama bu bir topyekün bir hareket değil Türkiye'de. Yani girişimcilik dediğim bir ekosistem konusu. Sen de çok iyi biliyorsun. Ekosistem olduğu zaman bu eksponansiyel olarak büyüyor. Şimdi ben Teknik Üniversiteden mezun olduktan sonra senin Galatasaray Lisesi'nden e, çok yakın arkadaşım. O e, University of California'ya gitti. Ben işte George Washington'a gittim. Ondan sonra o arkadaşım e, doktora yaptı ve sonra bir startup kurdu. Tek şey, mikroçip şeyinde, alanında ve o zaman öyle üç yüz dört yüz milyon dolara şirketini sattı. Ee, sonra kendisiyle işte hala da görüşüyoruz zaten. Ondan sonra dedim ki ya işte e, Gökçe, bu nasıl oldu bu iş? Ya dedi ki ya bu dedi, bu Türkiye'de olsan olur muydu? Türkiye'de olsan olmazdı. Bilgi olarak değil. Bak, bilgi aynı. Ben yüksek lisansa gittim, sen de gittin Amerika Birleşik Devletleri'ne. Yani ben on bir ders aldım. on bir dersin yedisini sekizini zaten biliyordum yani. Bizdeki eğitim eğitim değil sıkıntı. Sıkıntı bu ekosistem. Yani burada burada onu yapamıyorsun. Niye yapamıyorsun? Çünkü ne eksik olduğunu endüstride, nereye gidiyor, trendler nereye gidiyor falan çok iyi göremiyorsun. Ama onun içinde olduğun zaman, yani Kaliforniya'da olduğun zaman veya başka bir yerde veya işte Avrupa'da, e, Güney Fransa'da falan olduğun zaman ondan sonra o teknoloji nereye gidiyor ve ne eksik onu görüyorsun ve oraya yatırım yapıyorsun. Dolayısıyla bu, bu bir ekosistem şeyi. Bizde bu ekosistem hala maalesef yok. Teknoparklar içine sıkıştırılmış bir e, yapı var. Şimdi şey, bize esasa baktığın zaman esas aynen girişimciliği çok iyi uygulayan bir yapı. Doğası itibariyle öyle, kuruluşu itibariyle öyle, işte prim sistemiyle öyle falan vesaire. Dolayısıyla bizde yaratıcılık ve kurumsal girişimcilik promote ediliyor esas içerisinde. Esasın içinde dediğim gibi bonus sistemi, prim sistemi, maaş sistemi de buna, ödül sistemi buna dayalı. Dolayısıyla bizim genlerimizde bu var. Yani biz bir şirkete girdiğimiz zaman hemen onu nasıl büyütürüz, nasıl şey yaparız, nasıl değerini arttırırız. Tamam, bütün konsantrasyonumuz bu. Venture Capital'a geldiğin zaman evet, biz bir V C işimiz de var. Ondan sonra Türkiye'ye de yatırım yapıyoruz ama daha çok e, Batı Amerika'ya ve e, işte belki biraz da Uzak Doğu'ya yatırımlar yapıyoruz. Ondan sonra e, tabii or, yani Türkiye'ye daha çok yatırım da yapmamız lazım. Türkiye'nin bazı dediğin gibi e, unicornlar konusunda başarıları oldu. Özellikle bu oyun, oyun tarafında bir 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 rekabetçi bir avantajımız var. Bunun üzerine gitmek lazım, değil mi?
Kesinlikle.
Yani ekosistem zaten böyle oluşuyor. Ondan sonra şimdi işte Getir'in, e, Trendyol'un, e, diğer e, benzer şirketlerin de bir takım yani e, business, e, dijital business diyelim anlamında gelen başarılar var. E, dediğim gibi yani e, Türkiye'de biz bunları yaptık, getire, getire, getirin de yatırımcısıyız ama daha çok şu anda daha çok Batı Amerika tarafına daha çok bakıyoruz açık söylemek gerekirse.
Evet, e, KOBİ'lerin dijitalleşme yolculuğu oturumumuzda e, değerli dostum e, Esas Holding C E O'su e, Çağatay Özdoğru'yu e, ağırladık. Çok teşekkür ediyorum e, farklı mesajların e, için, e, değerli görüşlerini bizlerle paylaştığın için.
Hakan sağ ol, var ol. Seni de bilgisayar ortamında görmekten çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.